Ketuna Akademi'nin stoksuz e-ticaret modeli nedir? Bilindiği gibi e-ticaret pazar yerlerinde sürdürülebilir bir şekilde bir tişört satışı yapabilmeniz için bu ürünün bir stok takibi ve depolamasını yapmanız gerekiyor. Haliyle bu da çok masraflı olabiliyor. İşte tam olarak burada Ketuna Akademi olarak stoksuz bir e-ticaret modeli geliştirdik. Stoksuz e-ticaret modelimizle hali hazırda e-ticaret pazar yerlerinde satış yapan satıcılar ve yeni başlayan kursiyerlerimiz için bu problemi tamamen ortadan kaldırıyoruz. Bu modelde iki yüz bini aşkın tişört ve sweatshirt stoğumuzla sizlerin satışlarıyla siparişin geldiği andan müşterilerinize teslim edildiği ana kadar tamamen biz ilgileniyoruz. Ürünlerimize listelemenizdeki tasarımı D T F baskı makinelerimizden çıktı alıp transfer baskı olarak uyguluyor. Çözüm ortağımız shipentegranın Express kargo hizmetleriyle de son müşteriye kadar sorunsuz bir şekilde en kısa sürede teslim ediyoruz. Tüm süreçleri A'dan Z'ye biz yönetirken sizler de mağazanızı büyütmeye ve satışlarınızı arttırmaya odaklanabiliyorsunuz. Stoksuz e-ticaret modeliyle sermayesiz bir şekilde e-ticarette başarılı olmak için hemen bizimle iletişime geçin.